Diyor, iniyor. Nüzul ediyor diyor. Peygamber devrinde Kur'an'ın vahiy suretiyle inmesi gibi, bu nerede bu şualar? Birinci şua, yirmi dördüncü ayet ve ayetler, üçüncü nokta. Oradan okuyor. Kur'an'ın gizli gerçekleri Risale-i Nur'la birlikte bize iniyor. Peygamber devrinde Kur'an'ın vahiy suretiyle inmesi gibi her asırda Kur'an'ın arştaki yerinden, Kur'an'dan değil, dikkat edin. Kur'an'ın arştaki yerinden ve manevi mucizesinden feyiz ve ilham yoluyla onun gizli gerçekleri ve gerçeklerin kesin delilleri iniyor. Kur'an'ın gizli gerçekleri ve gerçeklerin kesin delilleri iniyor. O zaman Kur'an'ın gizli gerçekleri iniyorsa bu kitap Kur'an'dan daha önemli olmaz mı? Risale-i Nur denilen, ha Risale-i Nur'lar, bu neredeymiş? yüz kırk beş. Şualar birinci şua, orada geçiyor. Risale-i Nur'lar ne doğunun kültüründen ve ilim, il, ilimlerinden ne de batının felsefe ve bilimlerinden alınmış ve iktibas edilmiş bir nurdur. Ben tabi sadeleştirdiğim kısımdan okuyorum. Ne doğunun kültüründen ve ilimlerinden ne batının felsefe ve bilimlerinden alınmış ve iktibas edilmiş bir nurdur. O gökten inmiş Kur'an'ın doğunun da batının da üstünde olan arştaki yerinden alınmıştır. Kur'an'dan mı alınmış? Kur'an'ın arştaki yerinden alınmış. Arşa kim çıkıp da bir şey alabilir? Ne olmuş oluyor? Son kitap oluyor değil mi? Risale-i Nur denilen otuz üç adet söz, otuz üç adet mektup, otuz bir adet lemalar. Bu da şualardan alınmış yine. Bu zamanda, bu zamanda Kur'an'daki ayetlerin ayetleridir. Ayetin ayeti ne demek? Kur'an'ın ayetini bir şeye delil getirirsiniz değil mi? Şu şöyledir, Allah şöyle buyuruyor dersiniz. Peki ayetin ayeti ne olur? Kur'an'ın doğruluğuna Risale-i Nur'u delil getirirsiniz. Çünkü o daha, daha son kitap oluyor. Zaten bu yanlış anlaşılır diye bu ben dediğimi kendisi de söylüyor.